Merhaba arkadaşlar, Kısa ve Net Coğrafya kanalında 10. sınıflar için sayfa 74 ve 75'te yer alan etkinlikleri cevaplandırıyoruz. Bu etkinlik 5 adımdan oluşuyor ve bu adımlar içerisinde çeşitli sorular bulunmakta. Birinci sorumuz, yeryüzünde bulunan farklı türdeki kayaçların ayrışma hızlarındaki farklılıkların nedenleri nelerdir? Arkadaşlar, ayrışma kayaçların fiziksel ve kimyasal yapılarının değişmesidir. Örneğin küp şekeri aldığımızda, vurarak dağıttığımızda bu bir fiziksel parçalanmadır, ayrışmadır. Ancak küp şekeri suda erittiğimizde bu bir kimyasal ayrışmadır. Dolayısıyla kayaçların ayrışma durumunu öncelikle minerallerinin yapısı yani çözünürlülük durumu etkilemektedir. Ardından kayaçların sertlik durumu da ayrışmayı etkilemektedir. Örneğin granit gibi sertlik derecesi 7 olan ya da elmas gibi sertlik derecesi 10 olan kayaçlar daha zor ayrışmaktadır. Ya da talk gibi sertlik derecesi 3-4 olan kayaçlar daha kolay ayrışmaktadır. Ayrıca kayaçların gözeneklilik ve çatlaklılık durumu da ayrışmayı etkileyecektir. Magmatik kayaçlar, başkalaşım kayaçlar zor ayrışırken tortul kayaçlar daha kolay ayrışmaktadır. İkinci sorumuz, iklim özellikleri kayaçların ayrışma hızında ne tür bir etkiye sahiptir? Arkadaşlar, iklimler sıcaklık, kuraklık, nem ve yağış ya da sıcaklık farkı gibi özellikleriyle kayaçların ayrışması üzerinde etkili olmaktadır. Örneğin nemli ve yağışlı, sıcaklığın fazla olduğu ekvatoral iklim gibi bölgelerde kimyasal ayrışma hızlı ve ön planda olacaktır. Sıcaklık farkının fazla olduğu, sıcaklığın düşük olduğu, kuraklığın şiddetli olduğu çöl iklimi, karasal iklimi ya da tundra iklimi gibi iklim bölgelerinde fiziksel parçalanma ön planda olacak ve fiziksel parçalanma daha hızlı olacaktır.
Etkinliğimizin 3. adımına geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen iklim bölgelerinde aynı özelliğe sahip kayaçlarda hangi ayrışma türünün daha ön planda olduğunu tablodaki ilgili alana işaretleyiniz denilmiş. Step iklimi, başka bir ifadeyle karasal, bozkır ikliminde yağış son derece az, kurak bir iklimdir. Dolayısıyla fiziksel parçalanma yani fiziksel ayrışma ön plandadır. Muson iklimi yağış oldukça fazladır. Sıcaklık farkı fazla değildir. Dolayısıyla erime yani kimyasal çözülme ya da ayrışma ön plandadır. Tundra ikliminde sıcaklık çok düşüktür. Burada kayaçlar çatlar yani fiziksel parçalanma gerçekleşir. Okyanusal iklim her mevsim yağışlıdır. Sıcaklık farkı fazla değildir. Ilıman bir iklimdir. Dolayısıyla kimyasal ayrışma ön planda olacaktır. Ekvatoral iklim her mevsim yağışlı, hatta her mevsim bol yağışlı ve sıcaktır. Dolayısıyla kimyasal ayrışma ön plandadır. Sert karasal iklimde sıcaklık farkı fazladır. Kışlar çok soğuk geçer. Don olayları sık yaşanır. Dolayısıyla fiziksel parçalanma, çatlama, ayrışma görülecektir. Akdeniz iklimi nispeten yağışı fazladır. Dolayısıyla burada yavaş yavaş da olsa kimyasal ayrışma fiziksel parçalanmanın önüne geçecektir diyoruz. Etkinliğimizin dördüncü adımı şu şekilde. Aşağıdaki dünya haritasında gösterilen numaralanmış alanlar ile bu alanların iklim özelliklerini yansıtan grafikleri inceleyiniz. Bakınız grafikler burada verilmiş arkadaşlar. Bu alanlarda bulunan kayaçlarda daha etkin olan ayrışma türü ile ayrışmanın hızı hakkındaki çıkarımlarınızı grup arkadaşlarınızla paylaşınız denilmiş. Öncelikle bir numarayla ilgili konuşuyoruz arkadaşlar. Bakınız grafiğe baktık. Bir numarada ne var? Akdeniz iklimi var. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçmektedir. O halde bir numarada Kaliforniya çevresi olduğundan Akdeniz iklimi görülür. Akdeniz ikliminde kimyasal ayrışma ön plandadır. Ancak orta hızla gerçekleşmektedir. 2 numaralı iklime bakalım arkadaşlar. Bakınız her mevsim yağışlı, az da olsa her mevsim yağışlı. Ancak sonbaharda yağış miktarı ne yapmış arkadaşlar? Artmış. Adeta bizim Karadeniz'e benziyor. Sıcaklık farkı fazla mı? Hayır. 4 derecelere düşmüş. En yüksek 15-16 derecelere çıkmış. Sıcaklık farkı da fazla değil. Adeta bizim Karadeniz kıyılarına benziyor. Haritaya baktığımızda Karadeniz'in kuzey kıyıları işaretlenmiş. O halde her mevsim yağışlı ve sıcaklık farkı azsa ne diyebiliriz? Kimyasal ayrışma ön planda ve yavaş yavaş gerçekleşiyor diyebiliriz 2 numara için. 3 numaralı grafiğe geçelim arkadaşlar. Bakınız sıcaklık farkı ne oldu? Bakınız 2-3 derecelere düştü. 28-30 derecelere çıktı. Sıcaklık farkı fazla. Yağış son derece az arkadaşlar. Demek ki burada karasal iklim görülmekte. Hatta çöl iklimine yaklaşmış durumda. Burada fiziksel parçalanma ön plandadır. Şuraya yazıyorum arkadaşlar.
Şimdi de geçiyoruz 4 numaralı grafiğe. Bakalım arkadaşlar. Her mevsim yağışlı ancak yağış oldukça fazla. Bakınız 250 mm, 200 mm her mevsim bol yağış almaktadır. Sıcaklık farkı ise yok denecek kadar azdır. Her mevsim sıcak ve sıcaklık farkı yok denecek kadar azdır. Hangi iklim arkadaşlar? Bu 9. sınıfta öğrenmiştik. Tabii ki ekvatoral iklim. Burada kimyasal ayrışma görülür ve son derece hızlı gerçekleşir. Arkadaşlar sizler de harita üzerine not alabilirsiniz. Sınıfta bu şekilde etkinliği yapabilirsiniz. Ancak şuna dikkat edelim. 2 numaraya karasal iklim deme şansımız yok. Çünkü karasal iklimde bu kadar fazla yağış düşmez. 5. adımımız grup olarak yaptığınız çıkarımlardan yararlanarak iklim özellikleriyle kayaçların ayrışma türü ve ayrışma hızı arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir soru oluşturup diğer gruplarla paylaşınız. Şöyle bir soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Kimyasal ayrışmanın hızlı olduğu iklimler hangileridir? Bu soruya cevap olarak kimyasal ayrışmanın en fazla olduğu iklim ekvatoral iklimdir. Ardından muson iklimi, ılıman okyanusal iklim, savan iklimi ve Akdeniz ikliminde de kimyasal ayrışma ön plandadır denilebilir. Farklı bir soru olarak ekvatoral ve karasal iklimi karşılaştırdığımızda hangisinde fiziksel parçalanma ön plandadır? Neden diye de sorabilirsiniz. Yine bu soruya cevap olarak fiziksel ayrışma karasal iklimde daha ön plandadır. Çünkü karasal iklimde hem yağışlar daha az hem de sıcaklık farkı daha fazladır. Geçiyoruz arkadaşlar değerlendirme sorularına. İklim özellikleri ayrışma sürecinde nasıl bir rol oynamaktadır? Arkadaşlar iklim özellikleri sıcaklık, nem, yağış, sıcaklık farkı gibi özellikleriyle ayrışma türünü belirlemektedir. Nemli ve sıcak iklimlerde kimyasal ayrışma, kurak, sıcaklık farkının fazla olduğu iklimlerde ise fiziksel ayrışma ön plandadır diyoruz.
Geçiyoruz değerlendirme sorularından ikincisini arkadaşlar. Haritada belirlenmiş yerlerde hangi ayrışma türü daha etkilidir? Aslında bunları söylemiştik ama tekrar söyleyelim. 1 numarada Kaliforniya çevresinde kimyasal ayrışma, 2 numara Karadeniz kıyısında kimyasal ayrışma, 3 numara Orta Asya'da fiziksel ayrışma ve 4 numara ekvatoral iklimde Güneydoğu Asya'nın ekvatora yakın bölgelerinde ekvatoral iklim görüldüğü için kimyasal ayrışma. Arkadaşlar 3. soruya geçerken videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. 3. sorumuz şu şekilde. Ayrışma ürünü olan toprak dünyada hangi iklim bölgelerinde daha kolay oluşabilmektedir? Değerli arkadaşlar, 1 santimetre toprağın oluşması için yüzlerce yıl geçmektedir. Ancak toprağın oluşması için sadece fiziksel parçalanma yani ufalanma yeterli değildir. Örneğin bir taşı sürekli daha küçük parçalara ayırmak, kum haline getirmek toprak oluşması için yeterli değildir. Toprağın kimyasal olarak da ayrışması, çözülmesi gerekmektedir. Bu yüzden toprak oluşumunun en hızlı olduğu iklimler kimyasal ayrışmanın ön planda olduğu ama yine de fiziksel parçalanmanın gerçekleştiği ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi, Akdeniz iklimi ve ılıman okyanusal iklimdir. Ancak karasal, sert karasal ya da tundra ikliminde toprak oluşumu daha yavaştır diyoruz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde sayfa 74 ve 75'te bulunan etkinlikleri cevaplandırdık. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.